Bir hakem, adı Zorbay Küçük.
Maalesef dün yine maçın önüne geçen bir hakem performansı izledik. Son zamanlarda alışkın olduğumuz gibi. Nasıl bir psikoloji ve düşünce yapısıyla stada geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Tabii maçı bir iki defa daha şu ana kadar gece gelip de analistlerimizle beraber izlediğim için daha rahat analiz ediyorum. O hakem de kendinde bu haddi bulabiliyor. Ağzından çıkan bir go ulan hali, sözü var. Benim için oyuncumun cevabı esastırdan sonra hakem de kendisine senin oyuncun yalancı diyor. Biz bu yaklaşımı, bu hareketleri hakemin yanına da kar bırakmayacağız.
Bir hakemin gücü ya da silahı kartlarıdır. Varsa sıkıntın, problemin kartını gösterirsin. Daha sıkıntın varsa kırmızıyı gösterirsin. Bunları söyleme hakkına sahip değilsin. Zaten geçmişten gelen o kadar çok penaltı pozisyonu, o kadar çok canımız yandı ki artık hep diken üzerindeyiz. Ya da bu gücü nereden alabiliyor ki senin oyuncun yalan söylüyor diyebilecek kadar? Ya da arkasında nasıl bir kuvvet, nasıl bir güç var? İşte bunlardan dolayı biz ceza yiyoruz. Tahrik ediyorsunuz hocamızı. Ondan sonra konuşmak zorunda kaldığımız zaman 6 maç, 7 maç, 8 maç. Temsilci bunların hepsini duydu. Peki biz bu cezaları yerken onlar nasıl bir ceza ile karşı karşıya kalacaklar? Temsilci her şeyi telefonuna çekiyor. Kulakları var, duyuyor. Biz şahidiz ki gözlerimizle gördük her şeyi. Arda Turan'ın Galatasaray'a verdiği hizmetler, Türk futboluna verdiğin hizmetlerin altında ezilirsin. Bu kelimeyi kullanma hakkına sahip değilsin. Geçmişte baktığımız zaman 30 yıldır dönemde düdüklerine astırılan hakemler oldu.
Bugün oyun içerisinde geçen hafta da bunu yaşadık. Net bir kırmızı kart geçen hafta verilmeyen. Bu hafta ilk yarı Leo Dubois'un ayağına basılması, VAR'dan uyarının gelmemesi. Hakem Zorbay Küçük'ün Ahmet Oğuz'u ikinci sarı karttan ilk yarıda atmaması. Bugün baktığımızda hakem hataları açısından bugün önümüze çıkan tabloydu. Tabii ki dediğim gibi demin de anlattım. Maçı hiçbir şekilde buna bağlamıyoruz. Maçın son bölümünü buna bağlamıyoruz. Konyaspor hak ederek bir galibiyet aldı. Konyaspor'u bu anlamda tebrik etmek istiyorum ama burada yine VAR odasından uyarı gelmedi geçen haftaki gibi. Bu hafta da ikinci sarı karttan Ahmet Oğuz'un net pozisyonu, hakemin Rashica'yı çekmesi ilk yarıda hakem tarafından değerlendirmedi. Ama bunlar bahanelerimiz değil.
Lale Orta'nın talimatla Lig Bein Spor'daki yayıncı kuruluştaki programa dahil olduğuyla alakalı. Şimdi VAR odası ile ilgili de geçen hafta ve bu hafta ile ilgili de düşüncelerinizi söylediniz. Bu basına yansıyan Lale Orta ile ilgili iddialarla alakalı siz ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası ne ben, ne siz, ne taraftarlar, ne futbol severler, ne Futbol Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu buna inanmak istemiyordur. İnşallah bu doğru değildir.